Teksin'den Gamze ben. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim? İyi günler efendim. Evet.
Rica ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bu hediye kimindi?
TEKSİN 2,5 yıldır vatandaşlarımız ve belediyemizin arasında bir köprü, 7/24 çalışan çok dinamik bir birim. Haliyle bu işin stresi, yorgunluğu, dinamizmi her alanda motivasyon isteyen bir süreç. Biz de ekip arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla yeni yılın gelişini kutladık. Belli konseptlere girerek hem motivasyonumuzu arttırıyoruz. Bu da vatandaşlarımıza olan çalışma azmimize tabii ki olumlu yönde katkı sağlıyor diyebilirim. Biz 2022 yılında totalde yaklaşık 823 bin vatandaşımıza ulaştık. Daha doğrusu onlar bize ulaşmayı tercih etti. Yeni yılda da hem ulaşılabilirliği, belediyenin ulaşılabilirliğini arttırmak hem TEKSİN'in tanınabilirliğini arttırmak adına yoğun tempomuzda çalışmaya hazırız. Yılbaşı gecesi de ekip arkadaşlarımla birlikte masalarımızın başındayız. Bu vesileyle de vatandaşlarımızla yeni yılını kutluyoruz ekip olarak.
70.